Nehirpark Araç Çayı kenarına kuruluyor. Daha yeşil bir Karabük mümkün diyerek Araç Çayı kenarında kuracağımız Nehirpark, şehrin yeni nefes alma alanı olacak. Restoran ve çay bahçeleri, spor sahaları, yürüyüş ve bisiklet yolları, seyir kuleleri, çocuk parkları, su yolları, süs havuzlarıyla donatacağımız Nehirpark'ta Araç Çayı üzerinde kano ve sandallarla gezinti imkanı da sunacağız. Aileniz ve sevdiklerinizle keyifli anlar geçirmek için Nehirpark vazgeçilmez adresiniz olacak. Şehri imar, gönülleri ihya için biz hazırız. Özkan Çetinkaya.